Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber <clears throat> Shadow Fight'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. 3. bölümdeyiz. Yine boss keseceğiz. Vallahi durduk yere durmadan boss keseceğiz ha. O kadar proyuz ki yani. Bayağı önceki bölümü izlemediyseniz izlemenizi öneririm. Çünkü ilk bölümden izlemezseniz tadı olmuyor. Bayağı önceki bölümde bayağı şeyler almıştım ben. Böyle ayı gibi bir şey aldım böyle. Bir kritik yaptığınızda ağız burnunu kırılıyor adam. Bak şu, bak işte öyle vuruş yapacak. Bak yapamıyorum işte, tamam ya. Ah. Tamam. Çık şuradan. Savaşa gel. Savaşacağım. Evet. Crane. Arkadaşımız Crane ile yapacağız. Crane, Crane, Crane. Yenemeyeceğiz gibi bir his var içimde ama. Crane, adam ol. Adam olacaksın. Ama adam eliyle dalıyor lan. Biz niye böyle dalıyoruz? Oha. Oha, ben acaba böyle yapabilir miyim? Yenebilir miyim? Allahu Ekber. Hayır hayır, yapma yapma. Hayır hayır, ayak ayak. Ayağımı severim. Crane bak, adam ol. Bak adam ol. Aslında bu videoda iki tane boss kesmeye çalışalım mı? Bu videoda iki tane boss keselim hadi. Bence kalkan yapıyor. Bak savunma yapma var. Sıkıştırdık vallahi adama. Hayır hayır. Aa, hayırdır lan sen? Sen bizim yengeye yamuk yapmışsın. Adam olacaksın Allah'ım. Oha, ne oluyor? Vuruyor mu olmuyor. Vursana sen şuna ya. Ah, beynini kırdım. Öl lan. Hayır hayır. Ayak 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 ayak. Ayağımı seviyorum. Bir videoda iki boss keseceğiz. Her bir videoda iki tane boss keselim. You win. Fatality. Order.
Bir videoda iki tane boss keseceğiz. Hazır mısınız? Hermit'teyiz. Kermit. Hermit'teyiz arkadaşlar. Bakalım yapabilecek miyiz? Çok zora benziyor ya. Korkuyorum. Adam çok güçlü gibime geliyor. Merak ettim nasıl bir şeymiş. Oğlum sen adam ol lan. Adam ol lan. O yavaş gel, yavaş gel, yavaş gel, yavaş gel, yavaş gel, yavaş gel. Sen kimsin? Kime Ah. Oha o ne lan? Adam tor olmuş. Oğlum git. Bak. Hermit. Hermit. Bak Hermit adam ol. Hermit adam ol. Adam olacaksın. Allah sende sadece yok onlarda. Sende yok onlardan. Hayır. Bak şu kadar canı kalıyor bazılarının. Beni yeniyorlar. Bak, bir vurayım abicim. Bir vurayım. Bak. Beni delirtme. Benim ağzımı açma. Hah, öl. Adam ol ya biraz. Şu an şöyle. Çok korkuyorum. Kalbim şu an aşırı derecede hızlı atıyor. Ama istesem yapabilirmişim yani, bunu öğrendim. Hermit. O Kermik'e de benziyor adına. Hermit o Hermit Hermit Hermit. Oh no, bu ne lan? Ne oluyor oğlum? Düş lan aşağı. Düşmüyor da lan. Hayır saymıyorum, adam Toro. Ya göt müsün? Gerizekalı arkana bak. Hayır. Hayır. Hayır ya. Hayır ya. Uf. Ne yapıyorum lan? Oğlum, ne yaptım ben orada? Ana ben iyice manyaklaştım ha. Hadi 3-0 yapalım da şu maçı bitirelim ya. Crane ile Hermit. Crane Hermit. Üçüncü round. Fight. Allah zor ha. Orada adamı şunu yukarıda indirmeseydim orada iş zordu. Aa, benim acıdı.
Hayır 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 in. İn in. Kaç. Kaç kaç. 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 Baba ne oldu lan? Ne oldu oğlum? İn lan aşağı. Oba. Oba makarna. Evet arkadaşlar, bir videoda iki boss kestik. Kendimle gurur duyuyorum. Shadow Fight serimizin ikinci boss'unu da kestik. Yani ikinci en büyük boss'unu kestik. Kendimle gurur duyuyorum. Orada. Bak ne oldu? Butcher, butcher. Ne oldu lan? Bir kuş. Bir yerde atalım mı? Impossible, yapamayız zaten. Hadi siz için bir yerde atalım lan. Sizi mi kıracağım? Dur dolsun, geliyoruz. Geldik. Hadi bir fightlaşak la sizle nooblar. Noob dedik de adama yani. Şimdi bizi pataklamasın. Bu ne lan, kızmış oğlum bu. Ama yalnız elindeki şey çok güçlü, söylemiş olayım ben size. Orada. Ne alırsak iyi. Ben oradan buraya uçuyorum anca. Oha. Yavaş ablacığım ya. Biz de kız, yani biz de insanız, tamam mı? Adam olacaksın. Oha, kızın gıdım canı gitmedi. Kadının canı gıdım canı gitmiyor. Şuş. Yavaş yavaş sakin. Öleceğiz kesin biz buna. Çünkü kıyafetlerimiz eski boss'un yani bölümlerine ait olduğu için pek iyi değil. Sadece az önceki bölümlerde iyiydi. Buranın kıyafetleri falan silahları daha iyi. Buranın da silahları bende olmadığı için yani kısaca GG. Ah. Belime bir tekme atmış. Belim çat çut etti yemin ediyorum. Allah. Kızı uzaktan anca bununla dövebilirim. Anca bu bana yakışırdı. Belki kızı neyle dövüyor? Korkuyordu. Çünkü kız onun ağzına edeceğini biliyordu.
Hadi bakalım bir şans eseri. Neyse öldür abla ya. Video uzuyor, öldür. Öldür lan. Öldürsene oğlum. Aa benim. Oha. Aa, adam ona. Aa, adam ona. Bak adam ona. Vur hadi bir tane. Lan vursana geri zekalı. Aferin, tamam. Bilerek yenildim zaten. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.